Merhaba arkadaşlar. Üslü ifadelerle alakalı soru çözümlerine devam ediyoruz. Yukarıda 450 tam binde 326 sayısının çözümlemesi verilmiştir. Değil mi? Onun kuvvetlerine göre çözümleme yapabiliyorduk ondalık gösterimleri. Buna göre bir ondalık gösterim verilmiş. Bu sayının çözümlemesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar şöyle başlıyorduk. Virgülün bu tarafı için 10 üzeri 0, 10 üzeri 1, 10 üzeri 2, 10 üzeri 3 diye ilerliyordu. Bu tarafı için de 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 3 olarak ilerliyordu. Yani 4 çarpı 10 üzeri 2 olacak değil mi? Bakın 4 çarpı 10 üzeri 2 ise x sayısını buldum. X sayısı 2'ymiş. Sonra 5 çarpı 5 çarpı 10 üzeri 1 olacak. 5 çarpı 10 üzeri 1 zaten yazılmış. Sonra 0'ı yazmasak da oluyor zaten. 3 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bakın 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 olması lazım. Yani şurası 3. Y sayısı da 3'müş. Onu da bulduk. Sonra 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Bakın z sayısının 10 üzeri eksi 2 olduğunu anladım. 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 o da zaten yazılmış. Demek ki z sayısını da 2 olarak bulduk. X sayısı 2, y sayısı 3, z sayısı da 2 olarak bulundu. Şimdi bize verdiği ondalık gösterimi yazalım. Önce z'yi yazıyorum 2, sonra y'yi yazıyorum 3, 23 tam binde, x yerine de 2 yazdım, binde 2. Bu sayının çözümlemesini arıyoruz. Şimdi nasıldı? Bu taraf 0, 1, 2, 3, 4 diye gidiyordu. Bu taraf eksi 1, eksi 2, eksi 3 diye ilerliyordu. Eleyerek de yapabiliriz. Doğrudan da yazabiliriz. Biz doğrudan yazalım. 2 çarpı 10 üzeri 1, 3 çarpı 10 üzeri 0 artı, şu sıfırları yazmama gerek yok. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3, bakın burası. Üstüne yazdım. Onun kuvveti yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. Seçeneklere baktığımda C seçeneğinde doğru gösterilmiş arkadaşlar.